Arkadaşlar merhaba. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son şurada ıvır zıvırla uğraşıyorduk işte, klasik. Klasik şeyler, evet. Şimdi şunu, şunları ben bölüm dışında tester amaçlı koymuştum. Ee, ne olabilir diye, ne vardır diye. Hmm. Burayı bu şekilde ilerleteceğiz. Burayı sandık için, ıvır zıvır için yap, öylesine yaptım diyebilirim yani. Herhangi bir faydası olacak mı? Belki ömür oyu boyunca kullanmayacağız ama hani yapmak istedim öyle. Son gözüme hoş geleceği için bir artı bir bir oda. <laughs> Misafirhane gibi. Dağıtırız eşe dosta. Şimdi şöyle yaptık bunu da. Devam. Devam ki. Devam ki. Duvara düzlemeyeceğim çünkü bu duvar daha çok değişir, ben size söyleyeyim. Biraz bir biraz bir tecrübem varsa bu duvar daha çok değişir. Şurada cam pervazlık yer açıyorum. Hatta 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 şu camları şöyle bir koyayım da. Burayı full cam yapacağım. Burayı full cam yapacağım. Çok basık ya. Bu, bu burası, bu odayı kullanmam ben gerçi bir daha. Muazzam derecede basık yani. Kapıdan da baktım. Ha, şöyle bir sıkıntımız var. Cam yetmeyebilir. Cam yettiği kadar keseceğiz. Öyle kafamıza göre kesmek yok. Çünkü biz cama bağlı bir insanız. Cam hiç kalmamış olabilir elimizde. Kalan camlarda bu kadar. O kırk beş tane daha cam var. Cam tavan bile yaparmışım ben burayı istesem. Cam tavan bile yaparım.
Bol herhalde beni. Kır harca tabi. Ups. Şimdi kır. Şimdi ağaçlarımızı toplayalım. Ağaçlarımızı toplayalım. Ekipmanlarımızı hazırlayalım. Ekipmanlarımızı hazırlayalım. Odun istemiyoruz. Şimdi balta yedeğimiz var. Kürek istiyoruz yanımıza kesinlikle. Yemek. Ok alalım. Ya sen git kapı, sen git. Sen dur hadi. Şimdi sizden bir şeyler yaparız. Çakıl da kalsın. Kırık taş. Kırık taş sen gel biraz. Şimdi bu yedek. Şimdi bir iki bir iki. bir iki üç. Tamam. Tamam. Yedekleri koyduk. Kürek yok değil mi? İki tane kürek yaptık. İki tane de kılıç yapalım. Bir, iki. Kovayı şöyle alalım. Meşaleyi şöyle alalım. Tamam. Bir şeyler yaptık. Bir şeyler. Ya bu burası çok kötü duruyor ya. Burası çok kötü duruyor ya. Şimdi şöyle bir şey yapsak nasıl? Merdiven alsak. Çıkış için. Çıkış için.
Tamam. Olursa olursa sizi dümdüz edeceğim. Dümdüz. Bak yine yine dayanamadım, bir şeyler yapmak zorunda kaldım. Ama abi bu oyun da bu şekilde sarıyor da. Bu oyun da bu şekilde sarıyor. İşte böyle. Şu tarafa bir ilerleyiş. Hava kararıyor. Bu tarafa hiç gitmedik. Domuz var biraz. Evet. Avlanma vakti. Gel minik domuz. Nişan alma konusundaki yeteneklerim sizi hayran bırakabilir izlerken. Merhaba tavuk. Merhaba tavuk. Yemek lazım, yemek. Aha. Bugün köfteci Yusuf günü herhalde. Ee, inek bulursam süper olacak. Şu yüzden süper olacak. Ee, buğdayla inek tarlası kurmak istiyorum. Evet, selamun aleyküm. İntikam istiyorlar mı? Maden kardeş. İntikam istiyor musun intikam? Lan canavarlar var, gidin lan. Canavarlar var, gidin yerinize lan. Canavarlar var, kaçın lan.
İşte devasa evim orada parlıyor, devasa. Evet, çatı yapmamamın sebebi de şu yani, her an bir kat daha çıkabilme ihtimalim. Her an bir kat ya çıkarım ya bodruma inerim. Bana hiç belli olmaz. Ama ev dışarıdan muhteşem görünüyor şu an. Şato gibi görünüyor. Ama biraz e, ışığı eksik bir şato. Orayı da hemen. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Şunları atayım. Şunları atayım. Yedek mühimmatlar. Ok, oku geri alalım. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Dikkat edin. İyi eğlenceler.